Merhaba Kova Burcu. Bugün sizin için on sekiz Ocak'ta gerçekleşecek yeni aya dair mini bir açılım yapacağım. Bakalım yeni ayın enerjileri size neyi getirmek için burada. Evet, sanki bir e, krizi önlemeye çalışıyorsunuz, bir süredir çalışmışsınız. Bir değişimi önlemeye çalışmışsınız. Bir kaosu, ki bu yaşanmış bir kaos olmamış gibi e, addetmişsiniz. Yani bir problem varmış da bu problemi görmezden gelmeyi seçmişsiniz ya da bir şeyi geciktirmişsiniz, bir yıkımı, bir bitişi. Şimdi artık ölüm kartı geldi. Ee, hayat size sanki şey diyor, daha fazla buna direnemezsin. Yani bu dönüşüm sen kabul etsen de etmesen de gerçekleşiyor. Ee, ve bir e, evrim sürecinden geçiyorsunuz bana kalırsa. E, ve bazı şeyler, bazı chapter'lar kapanıyor. Ee, ve belki artık yeni yollara giriyorsunuz ve ben bunun açıkçası kendinizle ilgili kim olduğunuza dair bir farkındalık e, yaşamanızla ilgili olduğunu düşünüyorum. Hayattaki rolünüz, amacınız, şimdiye kadar yaptıklarınız, e, ilişkileriniz, aile, romantik fark etmeksizin, dostluk fark etmeksizin söyle, söylüyorum. Oralardaki duruşunuzda siz kimdiniz? E, çünkü aslında burada ölüm kartında bu dizaynı ben çok seviyorum. Aslında bu kız bir korkuyor. Perdenin arkasında zannediyor ki bakın birisi bir kara şey kuru kafa var. Bir iskelet var, korkunç bir canavar var zannediyor ama aslında o perdenin arkasındaki el ve o gölge ışığın bir yansıması, o aslında kendisi. Yani kendini görmekten korkan bir karakter var burada. Böyle bir farkındalık sürecine giriyorsunuz bana kalırsa sevgili Kova burcu. Ve zaten iyileşmekle ilgili bir kart geldi. Yani kılıç dörtlüsü geldi görülmeyen enerjilerde ve bu sizi iyileştirecek. Yani geçmişte siz bu farkındalığa direnmişsiniz. Kendinizle ilgili bir şeyi görmezden gelmeyi seçmişsiniz. Belki bir patern yokmuş gibi yapmışsınız. Ve bir krizi engellemek için ciddi mücadele vermişsiniz. Ki zaten açılımla da yargı kartı geldi. O da ters geldi. Ee, dediğim gibi yani bir bir ayrılığı geciktirmek gibi bir şey bile olabilir. Veya bu ayrılık insanın kendi içindeki bir bölünmeyi ya da işte farkındalığı geciktirmek gibi olabilir. Yani yargı kartı ters geldiğinde boşanma, ayrılık, işte yol ayrımları gibi anlamları vardır ama bir yandan da farkındalıkla ve yani o ışığa kavuşmakla, yani bir şeyleri net görebilmekle alakalıdır. Ters geldiğinde e, o görü bir türlü gerçekleşemiyordur ve elimizdeki veriler sıkıntılıdır. Ee, gibi anlamları vardır ama bu kombinasyonda özellikle bana kalırsa siz bir konuda karar vermemek için ciddi bir mücadele vermiş olabilirsiniz. Bir değişime uzun bir süre direnmiş olabilirsiniz. Bir kararı vermemek için ayak diremiş olabilirsiniz ve hayat şu an diyor ki sen ne dersen de ben artık bu kararı senin yerine veriyorum sen vermiyorsan. Ölüm kartının açılımına da zaten kupa yedilisi geldi. Siz sanki bir uykudan uyanıyorsunuz sevgili Kova. Uzun bir süredir bazı yanılsamalar, kafa karışıklıkları, illüzyonlar, hayaller içerisinde kendinizi uyutmuşsunuz bana kalırsa. Ya da birileri sizi bir şeylere uyutmuş ve artık e, inandığınız bazı şeylerin gerçek olmadığını, kendinizle ilgili de olabilir, dediğim gibi ilişkilerle de ilgili olabilir ama buradaki kartlar çok büyük arkana kartları. O yüzden ben daha çok sizin kendi tekamülünüz, kendi spiritüel yolculuğunuz ve kendi psikolojik örüntülerinize dair bir farkındalık ve değişim ve kaçınılmaz bir değişim gerçekleşeceğini düşündüren bir açılım oldu bu. Evet, çünkü iyileşmeniz gerekiyor. Çünkü iyileştiremediğiniz her şey ve illüzyonlarla devam ettirdiğiniz her hikaye, her proje, her ilişki, kendinizle olan ilişkinizde keza bu sizi dengeden düşürmüş. Düşürmeye de devam ediyor olabilir. Artık bu dengenin gerçekleştirilebilmesi için bu iyileşmenin de keza yerini bulması gerekiyor. Bu da belli ki bir öz farkındalıkla gerçekleşecek gibi duruyor. Bir tane de yol gösterici olarak Oracle destesinden bir kart çekelim. Evet. Her ne yaşanmış olursa olsun sevgili Kova burcu, korkuyor olabilirsiniz bazı değişimlerden. Gerçekten e, gör, göreceğiniz şeyler sizi aslında hala denge, yani dengenizi biraz böyle bir sarsabilir tabii. Farkına vardığınız şeyler ama şöyle söyleyeyim. Hala bir şans var. Yani hala bir şeyleri yoluna sokabilmeniz için talih kartı geldi çünkü güneş destesinden aslanda hala bir şeyleri yoluna koyabilmek ve bu gölge yönlerinizle ve fark etmediğiniz taraflarınızla yüzleşerek onları hani ehlileştirmek ve tekrardan adaleti tesis edebilmek için hala bir şansınız var gibi görünüyor. Çünkü talih kartı bize şunu anlatır. Evet, geçmişte yaşanmış, yapılmış, deneyimlenmiş negatiflikler, olumsuzluklar olabilir, acılar, sıkıntılar. Fakat hayat bize bir şans daha verir. Bu farkındalığı doğru kullanabilmeniz halinde siz o negatifleri pozitife dönüştürebilirsiniz. Böyle bir enerji var. Umarım bunun farkındalığını yerli yerinde kullanırsınız sevgili Kova.
Evet, zaten karga kartı geldi. Karga kartı geldiğinde zaten artık bir iç vizyonunuz, böyle epifaniler, bazı e, farkındalıklar, aydınlanmalar. Hani şöyle, hani böyle sezgilerle ilgili şöyle kafa karışıklıkları vardır. Yani İçgörü nedir, sezgi nedir, üçüncü göz nedir? Ya çok normal günlük akışımızda aslında biz işimizi gücümüzü yaparken bazen zihnimizden bazı düşünceler geçer, bazı vizyonlar gelir. Ve bunlar aslında bize bir şey anlatmaya çalışır. Sezgiler aslında biraz bunlardır. Sizi, yani o bakış açınızı sizi iyileştirecek olan, şifaya götürecek olan e, anahtarlardır onlar, kodlardır. Buralara biraz dikkat edin derim. Biraz daha o karganın hem geçmişi gören hem şimdi de olabilen hem de geleceğe kendini açmış o çok boyutlu vizyonunu devreye sokmanız gerekiyor. Biraz böyle medyumvari tarafları vardır karga tarafların, kargaların. Siz de sanki böyle bir enerjiye gireceksiniz. Yani böyle bir aydınlanma, böyle bir vahiy gelmesi gibi sezgilerinizin kuvvetlenmesi ve hayır ya bir dakika ben yani bu kadar zamandır böyle düşünüyordum, şundan korkuyordum ama korktuğum şey kendimmiş. Kendi potansiyelimden çekiniyormuşum. Ya da kendi kendime ben yıllardır yalan söylüyormuşum. Ya da bu insan bana senelerdir işte şöyle bir hikaye anlatıyor, ben de buna inanmayı seçmişim gibi artık hani başkalarından bence bağımsız siz kendinizle ilgili bir sınav veriyorsunuz ve bir farkındalık sınavı gibi, bir şuurlanma sınavı gibi görünüyor ve tekamülünüz için de doğru geçebilmeniz, doğru yönlendirebilmeniz halinde sizi daha talihli bir noktaya taşıyacak, daha görünür kılacak hayatta. Gerçekten olduğunuz kişiyi de bence insanlara gösterme şansını size verecek bir e, süreç bu. Evet, zaten her şey, bütün Plüto Kova'ya girdi değil mi? Birçok işte şey güney kuzey ay düğümleri işte Kova Aslan aksına geçiyor vesaire. Bayağı bir e, gelişim var hayatınızda. Bir ölüm kartı gelmesi beni şaşırtmadı. Yani arkadaşlar dürüst olacağım. E, burada e, destek al diyor size. Bu konuda bir yol göstericiden destek al diyor. Farklı perspektiflere açık olmanın zamanı gelmiş olabilir. Çünkü farklı perspektiflerin tam zamanı diyor kartta da. Yani bir terapi desteği almanız gerekebilir. Bazen birileriyle konuşurken insanlara anlattığımız şeyler, yani birileri dediğimiz o profesyonel e, Tanıklar değil mi bizim hayatımıza dair aslında psikologlar, psikoterapistler, e, yani bize daha objektif bir yerden bakabilen, yargılamadan üstelik değerlendirebilen karakterler. Kimdi? Geçen de bir tane bir kitap okuyordum Alice Miller'ın. Şey diyor e, terapistler için. Aydınlanmış e, tanıklardır diyor onlar için, e, terapistler için. Bu seneler sürebilir. Yani hani terapinin sonucunu hemen bir iki ayda, üç beş ayda da alamazsınız tabii ki ama dediğim gibi kendi gerçeğinize dair bir uykudan uyanıyorsunuz. Bir farkındalığa varıyorsunuz sanki ve burada desteğe ihtiyacınız olabilir. Ee, bir tanığa ihtiyacınız olabilir. Size yol göstericilik yapabilecek ve kendinizi de daha şifalı, şefkatli bir yerden onarmanıza vesile olabilecek. O yüzden yapılması gereken, yani muhakkak tabii ki bir terapist olması gerekmiyor. Dost, çok güvendiğiniz bir dostunuz olur, eşiniz olur, anneniz, babanız olur, size yardımcı olabilecek. O dediğim objektif, nesnel perspektifle size destek olabilecek. Gerekirse oralara başvurarak bu süreci dengeli bir şekilde yoluna koymanın fırsatları size verilecek gibi görünüyor. Siz de onu değerlendirmeye açık olmanız halinde. Şimdilik bu kadar sevgiler Kova Burcu.